Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Kıbrıs tatlısı yapacağız. Ve bugün yanımızda oldukça yetenekli bir şef var. Ne yazık ki yüzünü gösteremiyoruz telif hakları nedeniyle. O yüzden de bugün sadece işte ben soracağım, o cevaplayacak falan filan. Evet şef, malzemelerimiz neler?
Merhaba. Öncelikle bir buçuk su bardağı şekerle bir şerbet hazırlayacağız. Yarım ve bir buçuk. Bir buçuk su bardağı şekerin üzerine iki bardak sıcak su.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mükemmel hazırlıyor.
Şimdi bunu hemen ateşe koyup geliyorum. Şimdi Kıbrıs tatlısının hamuru için üç tane orta boy yumurtamız var.
Yumurta.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, kesinlikle reklam değildir. Bu kırdığımız yumurta da kesinlikle reklam ya da bir markanın yumurtası değildir. Kesinlikle köy yumurtası.
Önce onu bir güzel karıştırıyorum ki üzerine yarım bardak şeker.
Karıştırıyoruz. Hmm. Bu arada arkadaşlar, bu tarz videonun daha çok gelmesi için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumları beğendiğinizi söylemeyi unutmayınız. Farklı serilerim de var biliyorsunuz gibi biliyorsunuz ki o serilerden de yakında bir video gelecek.
Evet. Şimdi yarım bardak sıvı yağ.
Ne yapıyoruz şef? Yarım bardak. Oo, çok pahalıdır şimdi bu.
Tatlı şeyler her zaman pahalıdır. Evet.
Ve bu arada arkadaşlar, sizin videonun sonunda bu tatlıyı yapmak için ne kadar malzeme olduğunu ve ne kadar para harcamamız gerektiğini de yazacağız elbet. Çünkü o sıra kazıklanmayın.
Bu karışımımın içerisinde bir bardak galeta unu, bir bardak Hindistan cevizi ve bir bardak da çekilmiş cevizim var.
Çok çok pahalı.
Evet. Bunu da
Arkadaşlar bu arada yaptığım bu espri sadece sizi güldürmek için, yoksa öyle gel hakikaten pahalı olduğu için demiyorum buna da.
şimdi burada çırpıcımı ben bırakıyorum ki daha güzel karıştırabilmek için kaşıkla.
Birazcık böyle karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu. Ah, bismillah. Evet. Kıbrıs tatlımızın hamuru hazır.
Peki ya şimdi ne yapıyoruz şef?
Şimdi bunu uygun bir borcam, tepsi olur. Ben borcama dökeceğim. Fırına verip kızarana kadar pişireceğiz. Fırının ayarı değiştiği için bir ayar belirtemeyiz. Ama herkes ısısını biliyordur fırınının. Ben hemen tepsimi alıp geliyorum. Ben böyle yuvarlak bir borcam kullanacağım. İçerisini margarinle yağladım. Hamurumuzu
Ve bu arada arkadaşlar şunu da söylemek isterim. Bu videoda gördüğünüz her şey kesinlikle el yapımı olacaktır. Yani kesinlikle farklı bir firmanın yapımı değildir. Onu söylemiş olayım. Yumurta da köy yumurtası, un el yapımı, onu söyleyeyim ben size. Sonra abi markamı çekiyorsunuz demeyin. Hiç o şey zahmete giremem.
tamamen gittik, kendimiz yaptık doğal. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Ve bu arada arkadaşlar bunu bir seri halimize, haline getirmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Eğer çok severseniz size bir cipsle yapılan güzel bir tarif yapmayı göstermeyi düşünüyorum. Tabi istediğiniz cips olur o tarifte de. Her neyse konumuza dönelim. Şef, şef hamuru şu an ne yapacağız?
Şimdi fırınımı ben ayarladım. O biraz ısınınca hemen fırına vereceğiz ve bunu pişireceğiz. Bu pişerken biz Muhallebisini, yani üstüne kremasını hazırlayacağız. Ben şimdi bunu fırına verip geliyorum. Şimdi muhallebimizi hazırlayacağız. Muhallebimizi hazırlarken ihtiyacımız olan bir bardak nişasta.
Bir bardak un. Ha, nişasta mı?
Evet.
Arkadaşlar nişasta sakın karıştırmayalım. Ben karıştırdım daha demin.
Bu nişasta. Ve bize ihtiyacımız olan yarım bardak şeker.
Bu arada arkadaşlar kamera biraz sallanabilir. Bunun sebebi kamera tutucu bir aparatımız olmadığı için elle tutmamız. O yüzden kusura bakmayın, bir tık fakiriz. Çok pahalı arkadaşlar, ne yapayım, iki bine falan parası buluyor. E bu yüksek ihtimal bir üç yüze falan bulur tamam.
bir litre süt.
Arkadaşlar bu arada söylemek istedim sütle alakalı. İstediğiniz sütü kullanabilirsiniz. Biz tam yağlı kullanmayı seçtik.
Yarım yağ.
İşte yarım yağlı, tam yağlı. Çok da farklı yok. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz şef?
Şimdi bunu güzelce önce bir ateşin üzerine koymadan açalım burada. Top top olmasın.
Ben... Burada arkadaşlar size bir şey göstermek isterim. Gördüğünüz gibi bu nişastamız, işte kremamız. Şu anda böyle gıvış gıvış ama yakında bu böyle çok akışkan bir şeye dönüşecek.
Evet.
Şef şimdi bunu karıştırdıktan sonra ve kıvamına getirdikten sonra ne yapacağız?
Bunu pişirdikten sonra içerisine birazcık ılındıktan sonra bir paket, hayır, krem şanti.
Un. Mo, un. He, krem şanti.
Bir paket krem şanti ve vanilyasını ekleyip daha lezzetli bir krema haline getireceğiz bunu. Şimdi bunu ocağın üzerine alalım ve pişmeye devam edelim.
Bu arada arkadaşlar ocağımızın başına geldik.
Evet, bunu şimdi güzelce
Bu arada arkadaşlar daha demin diyemediğim cümleyi ben şimdi diyeyim. Eğer vanilya kullanacaksanız vanilyaya bir saniye arkadaşlar, tekrar bir şey yapmam gerekiyor. Arkadaşlar arada sırada videoyu durduruyorum bu arada, çünkü bunun sebebi bazen bazı kısımlar bize uzak olduğu için videoyu durdurmam gerekiyor. O sıkıcı kısmını izlemeyin diye. Vanilya için size Destan markalı vanilya kullanmanızı öneririm. Yani bu da şey olmasın da, böyle sponsor gibi olmasın da, bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu daha iyi şey yapıyor. Vanilya tadını çok daha güzel veriyor.
Evet.
Şimdi unumuz güzelce pişsin.
Arkadaşlar hazırlığı yapıp geldik. Şef, bugünkü menümüzde neler var?
Bugünkü menümüzde tarhana çorbası var ve fırında soslu tavuk patates eşliğinde.
Evet arkadaşlar, zenginlik. Ya da orta zenginlik, bilmiyorum ne diyeceğim.
Hayır, çok güzel bir yemek. Lezzetli. Yanında da belki bir sebzeli bulgur pilavı olabilir.
Hmm.
Güzel.
Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun, bu kesinlikle benim videoda yaptığım belli başlı tuhaf cümleler tamamen sizi güldürmek ve eğlendirmek amaçlıdır. Kesinlikle ama kesinlikle bir tuhaf kötü espriler, yani kötü şeyler yapmaya çalışmıyorum. Sadece belli başlı esprilerle sizi güldürmeye çalışıyorum. Öyle diyeyim ben size. Şef, bu krem şantinin tam hazırlaması maksimum kaç saat alır?
Şimdi birazdan pişmeye başladı. Şimdi şey yapar.
Arkadaşlar ben biz krem şanti hazır olduğu zaman hemen döneceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık beş dakika sonra geri döndük. Tabii arkadaşlar gerçek hayatta beş dakika, yani bu videoda beş dakika değil ama gerçek hayatta beş dakika sürüyor. Krem şantimiz hazır. Şimdi ya kremamız hazır. Şimdi bunu soğumaya bırakacağız. O zamana kadar tekrardan sizi beklemeye alıyorum. Ve size beklemeye almadan önce güzel bir şey demek istiyorum. Eğer videolarımı sever, yani bu video tarzını severseniz yakında çok da güzel tariflerle karşınızda olacağız. Şimdi arkadaşlar krem şanti kremamız soğumaya başlasın bakalım. Evet arkadaşlar, maksimum bir on altı dakikalık süren şeyimiz bitmiştir. Şimdi hamurumuz da hazır, kremamız da hazır.
Şimdi kekimiz pişti.
Artık tarifi uygulayabiliriz. Ne yapacağız şef?
Kekimiz piştiği için üzerine ılınmış olan şerbetini, Bismillahirrahmanirrahim.
Döküyoruz.
Kekimiz sıcak. Daha o fırından yeni çıktı.
Ay maşallah. Mükemmel gözüküyor.
Bu şimdi,
Dubai çikolatasından daha lezzetli arkadaşlar, deneyin.
evet. Bu şimdi şöyle bir ileriye koyalım ve şerbetini çeksin. Biz de hemen
Kremamızı.
ılınan kremamızı krem şantisiyle buluşturalım. İpek gibi, çok güzel.
Arkadaşlar size açıklamada ne kadar kullanmamız gerektiğini zaten videoda söyledik ama açıklamada yazacağız. Yani eğer yazmayı düşünüyorum. Kekimiz şerbetini çekerken biz de ne yapıyoruz şef?
Şimdi kek, krem şantimizi şöyle bir keselim makasla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Of. Bir tık fazla.
Ben bunu, ben bunun içerisine vanilyasını eklemiştim indirdikten sonra sıcakken. Şimdi tek yapmamız gereken,
Şef bir tıkçık fazla mı krem şanti ekledik?
hayır o bir paket.
Ha. Ay heyt maşallah. Arkadaşlar Dubai çikolatasından daha, daha lezzetli. Dubai çikolata yapmak istiyorsanız yazınız. Belki çekeriz videosunu. Ama belki yani o çok pahalı. El yapımı bile pahalı.
Gördüğün gibi içine krem şantisini eklediğimiz zaman hemen koyulaşıyor zaten.
Ve daha hamurumsu bir hale geldi.
Evet, yoksa böyle ilk başta daha ipeksi gibi akışkan bir haldeyken krem şanti.
Şimdi daha yoğurt gibi. Arkadaşlar bu işlem maksimum bir iki dakika sürecek.
Ya artık
O zamana kadar ben de size küçük bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yarın okullar açılıyor. Bu yüzden de yüksek ihtimal çoğunuz mutlu değildir.
sen mutlu musun?
Yok. Ama arkadaşlar size çok da güzel bir haberim olacak. Yarın okulun açılmasının yanında Roblox isimli uygulama üç ay sonra açılacak. Yani tam üç aydır çocukların sokaklara taştığı o uygulama açıldı. Yarın saat kaçta açılır bilmiyorum fakat Roblox'un getireceği güncellemelerle Roblox açılacağını artık söylüyorlar. Yani milli milli başkanlarımızdan bir tanesinin, yani ne deniyorsa artık işte.
O milli başkan değil. Milli başkan olamamış birisi.
İşte başkanlarımızdan bir tanesinin avukatı, yani o Sarıgül isimli başkanın avukatı olması lazım.
Sarıgül. Mustafa Sarıgül. Başkan değil ya. Başkan değil.
Ya şef sen karıştırma şimdi.
Çok güzel. Şimdi bunu Kıbrıs tatlımızla, hamuruyla.
Artık birleştiriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir sadece şuradan şerbetine bakacağım.
Arkadaşlar artık yapma vakti geldi de geçiyorum. Tatlımızı kestikten sonra ne yapıyoruz şef?
Üzerine kremasını vereceğiz. Ben önce kesiyorum ki alırken kolay bir şekilde çıksın.
Arkadaşlar siz bu arada bu kadar yavaş yapmanıza gerek yok. İsterseniz direktman çizgi gibi de kesebilirsiniz. İşte böyle kesebilirsiniz eğer isterseniz. Şimdi tarif hazır ve krem şantimizi, işte kremamızı döküyoruz.
Tabii ki soğuduğu zaman dökmek daha güzel olur ama şimdi videoyu tamamlayalım diye
Arkadaşlar biz birazcık hızlı yapmamız lazım çünkü bir şeye de yetişmemiz gerekiyor.
yemeklerimizi de hazırlamamız lazım.
Daha bu şefin şeyi var. Yarışması var. Kendi şeyinde onu bu kadar zahmet ettirdik, getirdik.
Evet. Benim için bir zevkti kanalınıza katılmak. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım.
Bu arada arkadaşlar yarışmasını sormayınız, evindekiler de yarışacakmış.
Evet. Bakalım kim kazanacak? Ben mi onlar mı?
Görmüş olduğunuz gibi tatlı de
Şimdi, şimdi bunun üzerine bir de Hindistan cevizi serpip artık
tarifi bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar Hindistan cevizini döktükten sonra şefin bana dediği üzere kaç dakika dedik şef? Kaç dakika buzdolabında bekletiyorduk?
ne zaman <laughs> ne zaman yemek istersen hemen tüketebiliyorsun. Ama tabii ki soğuduğu zaman daha güzel.
Daha güzel ne oluyor?
Çünkü kekinin şu anda sıcak soğuması lazım, çekmesi lazım kendini. Kreması da sıcak.
Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim. Yani tatlı yapmayı çok da bilmesem de ya da yemek yapmayı çok bilmesem de ben size söyleyeyim.
Okey.
Böyle bir tatlı yaparsanız en az böyle on beş dakika falan buzluğa atın. Hiç değilse azıcık soğukluk, soğukluk olsun, yani soğusun. Sonra soğukken daha güzel oluyor.
Deneyen, deneyen ve yapacak olanlara afiyet olsun.
Video buraya kadardı. Video buraya kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.